Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kur'an-ı Kerim'de Türkiye depremi, Mısırlı ismin sözleri gündeme oturdu. Değerli izleyenler, Kahramanmaraş'ta 7,7 ve 7,6 büyüklüğünde iki deprem meydana geldi. Deprem 10 ili etkilerken, depremlerde birçok insan hayatını kaybederken birçok insansa yaralandı. Mısırlı gazeteci Sabır Meşhur'dan Türkiye depremiyle ilgili dikkat çeken açıklamalar geldi. Allah Celle Celaluhu diyor ki, yer o sarsıntıyla sarsıldığında ve yer ağırlıklarını çıkardığında, Allah yerin en ağır, en yoğun kısımlarının içinde olduğunu söylüyor. Kıyamet gününde son ve çok daha büyük depremle dünya ve insanlık yok olunca, dünyanın içindeki bu ağırlık volkanlarla dışarı çıkacak. Resulullah jeolog değildi. Nasıl dünyanın ağır kısmını iç tarafında olduğunu bildi? Çünkü yüzeydeki tabaka tek parça değil. Jeologlar Kızıldeniz altından uzanan birleşme çizgisinin bir deprem kuşağı olduğunu söylüyor. Türkiye'nin kuzeyinde ve batısında da başka kuşaklar görüyoruz. Bunlar yeryüzü kabuk parçalarının birbirine temas yerleri. Allah bakın Kur'an-ı Kerim'de bunu nasıl açıklıyor? Tarık suresinde yarıklı yere yemin ederim ki deniliyor. Yani yer kabuğu parçalı yapıda birleşik değil. Önceki ayetlerde de baktığımızda Allah göğün, insanların, insanın Önceki ayetlerde de baktığımızda Allah göğün, yıldızların, insanın ve yerin yaratılışından bahsediyor. Surenin başından okursak Allah her şeyi yaratılışına kısa kısa değiniyor. Sonra Allah insanın neyden yaratıldığını da zikrediyor. Sonra o dönüşlü göğe, o yere çatlayan yeryüzüne yemin olsun ki diyor. Resulullah yeryüzünün yarıklı çatlakta olduğunu ve yerin özelliğinin parçalıcılıkta olduğunu nasıl bilebildi? Bu tabirin dağlarda da tekrarlandığını görüyoruz. Türkiye'de depremler bu kırmızı yarıklar üzerinde oldu. Türkiye yarıkların kavşak noktası gibi. Bu çizgiler dünyanın deprem merkezleri. Allah yer kabuğunun yarıklı parçalı olduğunu bildiriyor. Depremler bu çatlaklarda oluşuyor ve şimdi anlatacağım ayette Allah depremlerin bu yarıklarda olduğunun altını çiziyor. Mülk suresinde sizi karanın cebine yere batırmasından hasta depremde olur. Emin mi oldunuz? Karanın cenibi, karanın ucu sonu birleşmesi demektir. Allah depremde yer batma olacağını söylüyor. Türkiye'deki depremlerden birinde yer çökmüştü. Kur'an-ı Kerim'in tekrarlı olarak anlattığı hasf olayı dediğimiz gibi ayete geçiyor. Jeologlar depremi yer kabuğu tabakalarını çarpışması, uzaklaşması ve birbirinin altına girmesi olarak tanımlıyor. Allah'ın kullandığı temur ifadesi de yer kabuğunu tabakalarının bütün bu hareketlerini kapsıyor. Allah Vakıa suresinde kıyameti anlatırken bir depremi de anlatıyor. Yer şiddetle sarsıldığı zaman, yani yer şiddetle sarsılır. Türkiye'de birkaç gündür 150'den fazla deprem oldu. Suriye halkı her gün İran ve Rusya tarafından vuruldu. Halk enkaz altında kaldı. Yıllarca bu şekilde yaşadılar. Türkiye bir gün bu felaketi yaşadı. Devleti yanında oldu ama Suriye halkı yıllardır bu felaketi yaşıyor. Türk devleti bütün imkanlarıyla halkının yanında ama küçücük Müslüman Suriye halkı ise başta kendi devleti olarak 13 devletin geceli gündüzlü bombardımanı altında. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.